Merhabalar herkese, ben Okan, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda bir kitap incelemesi videosu arkadaşlar. Bugün okuyup da bitirdiğim Emine Şenlikoğlu'nun Çin İşkencesi kitabını incelemesini yapacağım. Kitabı bugün bitirdim. Kitap yüz doksan yedi sayfa ve çok rahat okunan ve akıcı bir kitaptı. Kitabın konusuna kısaca gelecek olursam, kitabın baş karakteri Kaan. Kaan ve bu Doğu Türkistan'da geçiyor. Bir kasabada, yani köyde başlıyor hikaye. Kaan'ın abisi var Turgut. Bir üç yaşında ablası var. Anne ve babasıyla birlikte yaşıyorlar. Ve e, Kaan ve e, abisi Turgut lisede okuyacaklar. Şehre gidecekler. O şehrin özlemini yaşıyorlar. E, O şehri çok büyülü olarak görüyorlar. Ve şey, şehre gittikleri zaman da o şey dönemini anlatıyor. bin dokuz yüz kırk altılar yılını, o Çin'deki komünizm dönemini anlatıyor. Ve o şehre gittikleri zaman e, beyinleri yıkanıyor ve e, komünizmle etkileniyor. Ondan sonra anne ve geldikleri zaman da anneye ve babaya düşman oluyorlar ve hikaye bu şekilde başlıyor. Ve Kaan'ın e, o e, sonra tekrar Kaan bu komünizmden sonra pişman oluyor ve e, annesine babasına karşı tavır alıyordu. Sonra babasıyla barışıyorlar. Hikaye o şekilde devam ediyor. Çok ipucu vermemek adına anlatmıyorum ve Kaan'ın o e, sürgün e, şeyde işkencede geçiren yıllarını anlatıyor. E, bu kitabı bana siz önermiştiniz. E, gerçekten çok beğendiğim bir kitap oldu. O kadar rahat okunan bir kitap ki e, yani bir günde de bitirilebilecek bir kitap. E, kitabı çok beğendim. Kitapta e, kapitalizmle komünizm arasında çok bir fark olmadığını, e, hepsinde insanları sömürdüğünü anlatan bir kitap. E, ve o zamanki Doğu Türkistanlara Çinlerin yaptığı işkenceden bahsediliyor ve e, yapılan işkenceleri anlatan bir kitap. Ve okudukça tüylerim diken diken oldu. E, ben genelde e, duygu yüklü e, ve e, kitapları çok beğeniyorum. E, çok hoşuma gidiyor. E, genelde duygu yüklü kitaplar daha çok hoşuma gidiyor. E, bu kitap genelde e, okuduğum kitaplar içinde Emil Frankl'ın İnsanın Anlam Arayışı e, ya da Victor Hugo'nun Bir İdam Mahkumunun Son Günü e, kitaplarına benzer bir kitap. E, o kamplardaki mesela e, Emil Frankl'ın e, Nazi kamplarındaki gördüğü işkencelerdeki duygu durumunu anlatıyordu mesela. Bir idam mahkumunun son gününde idamına altı ay kala ki bir mahkumun e, günden güne psikolojisini anlatıyordu. Bu kitapta e, yirmi bir yılı işkenceyle geçmiş Kaan'ın e, duygularını, e, ruh halini anlatıyor arkadaşlar. Ve gerçekten çok beğendim kitabı. Ve bu şekilde e, okuyup beğendiğiniz kitaplardan bana tavsiye edecekleriniz varsa mutlaka yorumlara yazın, belirtin. Bu kitabı okuyanlar varsa e, vardır mutlaka, e, yorumlarını bekliyorum. Benim gerçekten beğendiğim bir kitaptı.
Çok akıcı, bir de e, çok yormadan e, okunan bir kitap. E, Bir, bir tam günde bitirebileceğiniz bir kitap. Güzel de mesajlar veriyor e, ve o ruh halini, duygu durumunu, o içinde yaşadığı zorluğu o kadar güzel anlatmış ki e, çok beğendiğim kitaplardan biri oldu ve okuma maratonda okuduğum kitaplardan beğendiğim kitaplarda kitaplar olsa böyle inceleme videoları gelmeye devam edecek. Ee, okuma maratonumuz biliyorsunuz devam edecek. Ee, bir sonraki okuyacağım kitapta Hüseyin'in Uçurtma Avcısı. Bu kitabı da bana ortaokuldaki Türkçe öğretmenim tavsiye etmişti. Kendisine buradan saygılarımı sunuyorum. Ee, kendisi mutlaka okumam gerektiğini söylemişti. Geçen yıl okuyamadım bir türlü ve bu yıl okumayı düşünüyordum. Geçen otuz beş kitaplık e, siparişimde e, vermiştim, bu kitabı okumayı düşünüyorum. Eğer bu kitabı okumayan varsa mutlaka okumalı. Kesinlikle e, çok güzel mesajlar veren ve kendinizden de bir şey bulabileceğiniz, e, bulabileceğiniz bir kitap. O dönemdeki komünizmi anlatıyor ve komünizm zamanı, Mao zamanı, Çin dönemindeki e, yaşanan e, hem Müslüman halka e, ve e, Doğu Türkistanlara yapılan e, işkenceleri anlatıyor. E, okurken hem duygulandığınız, hüzünlendiğiniz bir kitap. Yer yer duygulandım, yer yerde hüzünlendiğim bir kitap oldu. E, ben e, Doğu Türkistanlar Çinlerin bu kadar işkence yaptığını, işkence yaptığını biliyordum ama bu kadarını bilmiyordum. Ve iyi ki de okumuşum kitabı. E, kitap hem duygulandıran hem de hüzünlendiren bir kitap. E, kitabı çok beğendim. Kesinlikle tavsiye ediyorum. E, bugünlük de bu kadar. Okuma maratonumuz biliyorsunuz devam ediyor ayın on beşine kadar. Okuma maratonuna hepinizi bekliyorum arkadaşlar. Ee, beni dinlediğiniz için ve izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bugünlük de bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. İyi günler.